Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi e, Rock Giraffe kutu açılımı yapacağız. E, sadece Beyblade'i aldım. Hatta ikinci elden aldığım için e, bir kutusu vesairesi yok. Hatta sticker da yapıştırılmış şekilde. Evet, incelemeye başlayabiliriz. Face bolt'u bu şekilde, siyah bir face bolt'u var. Stickerlı hali böyle görünüyor. Enerji halkası bu şekilde sarı ve üstünde kırmızı işlemeler var. Bu şekilde görünüyor. Tek bir demirden oluşuyor. Böyle. Fakat e, diğer tek demirden oluşan Beyblade'ler kadar kalın değil demiri ve ağır değil o kadar. Biraz hafif bir Beyblade o yüzden. Bu arada sanırım söylemeyi unuttum. Rapidity marka bir Beyblade. Burada gövdesi iki parçadan oluşuyor. Spin track böyle. Bunları şu şekilde, bir saniye. Şu şekilde bir araya getiriyorsunuz. Bu şekilde gövdesini oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da performans ucu. Şimdi Beyblade toplayıp geliyorum. Evet, birleştirdim Beyblade'i. Son hali bu şekilde görünüyor. Şimdi dönüş e, görünümüne ve süresine bakabiliriz. üç, iki, bir, fırla. Evet, dönerken böyle görünüyor. Süresini de zaten yazmış olurum şu an ekrana. Bir de kapışırken bakalım. Öncelikle bir Twisted Tempo ile kapıştırmak istiyorum. Twisted Tempo'ya göre gerçekten çok hafif bir Beyblade. Ve kaybetti. Tempo kazandı. Ee, bir de saldırı türü bir Beyblade'e karşı kapıştırmak istiyorum. Wolf'la kapıştıracağım şimdi. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecek bize. Öncelikle Wolf'u atıyorum.
Evet, çok yakındı. Wolf çok yakın dışarı çıkmaya fakat oradan aldı oyunu diyebilirim. Evet, Wolf kazandı. Kıl payı ama yine de galibiyeti almış oldu. Giraffe kaybetti. Evet, video bu kadardı. Giraffe'la alakalı söyleyebileceğim şeyler şunlar. Ee, tek demiri var fakat tek demire göre ağır bir Beyblade değil. Çünkü Tempo'nun da tek demiri var ama ağır bir Beyblade. Tek demiri olduğu için de zaten e, biraz büyük bir spin track gövde koymuşlar Beyblade'e fakat e, etki ettiğini düşünmüyorum. O yüzden hani biraz hafif bir Beyblade olarak kalıyor. Ortalama dönme süresi ideal bence. E, ama yani kapışırken çok fazla zevk almazsınız bence bu Beyblade'i kullanırken. Yani Rapidity burada pek fazla işi kıvıramamış diyebilirim. Onun dışında bu Beyblade ile alakalı söyleyebileceğim çok da bir şey yok. Sizin eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz bu Beyblade hakkında ya da Rapidity hakkında. Eğer bu video sizin için bilgilendirici olduysa ve videoyu izlerken eğlendiyseniz videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Diğer Beyblade'lerin kutu açılım videoları için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. Video bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.